Merhaba, bugün Zwilling'in kahve değirmenini inceleyeceğim. Ben yaklaşık 4-4,5 aydır neredeyse aralıksız her gün kullanıyorum. Şu ana kadar yaşadığım olumlu olumsuz yönlerini aktaracağım size. İnternetteki yorumlarında içinde çok fazla kahve bıraktığı yazıyor. Çok fazla mı onu da göstereceğim. Ben içinin temizliğini yaptım. Yani sıfırdan kullanılacak gibi olacak şu anda. İçini de göstereceğim. Ben aklıma geldikçe, yani düzenli olarak demeyeyim ama şu ana kadar 4-4,5 ayda 2-3 defa, belki 4 defa, yani ayda bir defaya denk geliyor. Üstünü açıp hava püskürtme makinem var. Açık bir alanda hava püskürtme ve fırça yardımıyla içindeki bütün kahveyi temizliyorum. Ve böyle bir makineyi tazelemiş oluyorum, hem uzun ömürlü olması açısından. Şimdi makineyi daha detaylı göstereyim size, yakın çekim olarak. Şimdi detaylı incelemesine geçebiliriz. Evet, şöyle yukarıdan detaylı göstereceğim bu üst haznesini çıkartıp. Şu an gördüğünüz gibi bir kahve birikintisi içinde yok. Bunu sola çevirip çıkartıyoruz. Böyle. Kahveler şu oluklarda birikiyor. Çıkış yeri de şurası. Biraz da onun içinde birikiyor. Şu an herhangi bir birikim yok gördüğünüz gibi. Şimdi kullanmaya başlayacağım. Bunu gerisi geriye takıyorum. Şöyle sola hafif çevirin. Çok sıkıştırmayın. Sonra sıkışıp kalabiliyor. Şu anda kilitlendi. Bunu da şöyle oturtup tamamdır. Evet, şimdi prize takıyoruz. Prize taktığımızda ışık yanmış oluyor. Burada ölçüleri var. Kaç bardaklık istiyorsanız, ama haznede sürekli kahve bulundurmak gerekiyor. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Bu modunu daha hiç kullanmadım. Yani bir fincanda kaç gram kahve çıkartıyor. 2'de, 4'te veya 6'da. Onu bilmiyorum. Bu öğütme haznesi. Burada bir tepsisi var. Kahve döküldüğünde kolayca dökebiliyoruz. Alttan böyle bir fırça çıkıyor. Temizlik fırçası. Kahveyi buraya döküyoruz. Şurada bir mandalı var. Mandalı çektiğimizde kahve aşağı dökülüyor. Ben şu anda 35, 38. ayarda kullanıyorum espresso için. Makinemi de açayım. Kahve de yapacağım. Tartım burada. Hemen 13 gram bir kahve tartayım. Evet, 13 gram.
Kahveyi hazneye boşaltıyorum. Evet, kahvemizi hazneye koyduk. Kapağını kapatıyoruz. Mandalını çektik. Ayarım 38'de dediğim gibi. Bununla hiç oynamıyorum. En başta duruyor. Şu an kapattı zaten kendini bir süre kullanmayınca. Ben direkt portafiltremin içine öğütüyorum. Bu dozaj ünitesi de olduğu için çok rahat oluyor. Etrafa saçılmıyor. Sesini de duruma göre kısmayabilirim. Sesini de görmüş olursunuz. Mikrofona ne kadar yansırsa. 13 gram kahve. Portafiltremizin darasını alalım. Bazen sorun olabiliyor. Şöyle bir daha bir deneyeyim. Evet. Darasını aldık. Öğütüme başlıyoruz. Bir kere bastık, açıldı. Bir daha basıyoruz. Ben de bir iki tık vuruyorum şöyle. Bu makine ilk kullanım bu arada. Bakalım ne kadar çıkarttı. Sesinden anlıyorsunuz zaten boşa düşüyor. Evet, 13 gram kahve, evet 7 gram çıktı. Yaklaşık işte 5-6 gram kahveyi içinde tutuyor. Bir de ikinci öğütümü göstereceğim. İkinci öğütümde ne kadar çıkacak onu göreceğiz. Evet, o kahvemi boşalttım. Şimdi ikinci öğütüm. İkinci öğütüme geçmeden şöyle üstten açalım bakalım. Ne kadar bir kahve kalmış onu görelim. Bu sıkışıyor dediğim gibi. Evet. Evet, şu anda bu oluklar dolmuş. İkincisinde büyük ihtimalle doğru oranda çıkacak. Çünkü buradakini sürekli itiyor. Öylelikle aynı oranda kahveyi vermiş oluyor. Evet, tekrar bir 13 gram tartacağım. Kahvemi buna boşalttığım için şunu da tartacağım kahveyi. Makineyi sarsınca gördüğünüz gibi biraz kahve döküldü.
Hazneye boşaltıyorum. Portafiltrenin yine darasını alıyorum. Bir daha emin oluyorum. Tartım sorun yaratmasın. Evet, ikinci öğütüme başlıyorum. Evet, 13 gram kahve oldu. Dediğim gibi ilk öğütümden sonra bu düzene giriyor. İçinde o kahve bekletmesi bilmiyorum hani bir sorun yaratır mı? Ona emin değilim ama ben böyle kullanıyorum. Bununla bir de kahve yapayım. Ayar dediğim gibi 38, 39'daymış şu anda. 38-39 gibi bir ayarda. Öğütüm inceliği şöyle göstereyim. Bununla bir espresso yapacağım ve onu da size göstereceğim hemen. Öğütücüyü artık şuraya alıyorum. Hemen kahvemi hazırlamaya başlıyorum. Bunu yine kenara aldım. Makinem açık. Üzerine de puck screen denilen aparatı koyuyorum. Hem makineyi kirletmiyor. Ön yıkama yapıyorum. Ön yıkamayı yaptım. Ben başlığı kuruluyorum yine de önden bir ıslaklık bulaşmasın diye. Orada damlalar kalıyor. Portafiltremi hazneye yerleştiriyorum. Şuna yapayım. Beyaz hem belli olsun. Bardağın da darasını alayım. Kaç gram çıktı alacağız onu görelim. Evet, bardağı sıfırladık. Şimdi kahvemizi basıyoruz.
Evet, normalde yapmıyor ama bu sefer sıçrattı ve evet, kahvemiz çıktı. Görüntüsü böyle. 45 gram biraz fazla çıkmış. Bir de sıçrattı, normalde sıçratmıyor. Ya templeme işlemini tam yapamamış olabilirim ama kreması gördüğünüz gibi yerinde. Güzel kahve. Bir de portafiltrenin durumunu göstereceğim. Onun için de hemen şuraya bir peçete alayım. Biraz şöyle belli oluyor mu bilmiyorum. Islaklık yok. Kendisi nemli ama. Gördüğünüz gibi. Onu da şuraya bir dökeyim. Evet. Onu da tek parça çıkarttım. Aslında düzgün çıkmış gördüğünüz gibi şöyle. Her tarafı aynı kurulukta. Güzel bir çıktı almışız. Şöyle. Kek gibi. Evet, bugün sizlere Zwilling kahve değirmenini gösterdim. Size kendi deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Onunla öğüttüğüm kahve ile espresso da yaptım. Gayet kremalı, güzel bir kahve çıktı. Portafiltrenin nasıl çıktığını da gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kahve de bu arada gayet güzel olmuş.